Herkese merhaba. Şimdi kurlarla devam edelim analizlere. Burada aslında öncelikle bir kur korumalı mevduat hesapları ile ilgili bazı değişiklikler yapıldı dün akşam. Bununla ilgili birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi 7 Mart tarihinde resmi gazetede yayınlanan bir güncelleme vardı. Bu kur korumalı mevduat hesaplarının yenilenmesine yönelik bir güncellemeydi. Burada 5. maddenin 4. fıkrasında şöyle bir cümle geçmekteydi. Yenilenen hesap ilk açılışta dönüşümü yapılan döviz tutarı ve dönüşüm kuru üzerinden destekten yararlanmaya devam eder. Yani burada ne diyor? İlk açılıştaki dönüşüm yapılan döviz tutarı nedir? 10.000 dolarınız vardı. 10.000 dolar ve dönüşüm kuru üzerinden Aralık ayında örneğin 11 liradan bu mevduat hesabına geçtiyseniz gene 11 lira üzerinden bu destekten yararlanmaya devam edecektiniz. Dolayısıyla kur korumalı mevduat hesabı çözülen kişi kendine şu soruyu soracaktı. 11 liradan tekrar kur korumalı mevduat hesabına mı geçeyim, yoksa şu an kur 14.80, 14.80'den gidip dolar mı alayım? Bu nedenden ötürü de ben kur korumalı mevduat hesabından çıkan paranın tekrar KKM'ye döneceğini düşünüyordum. Fakat dün akşam resmi gazetede bir güncelleme daha yapıldı. Bu 5. maddenin 4. fıkrasında bulunan bu sıkıntılı cümle bu aradan çıkartılmış durumda. Dolayısıyla 11 liradan başlayan 3 aylık bir hesap yenilemeye artık 14.80'den devam edecek. Bu da ne kadar tercih edilir? Açıkçası bunu bekleyip göreceğiz. Burada büyük bir avantajı vardı KKM'nin. O avantaj kaldırılmış durumda. Fakat buna karşılık bu yuvam hesabı vardı 1 Şubat tarihinde başlatılan. Burada bir değişikliğe gitmişler gene. Yurt dışında yerleşik vatandaşların tarifi şurada yeni düzenlemede yurt dışında yerleşik kişiler olarak değiştirilmiş. Yani vatandaş olma şartı burada kaldırılmış. Yabancıya da kur korumalı mevduat hesabını böylelikle açmış olduk. Zaten Bakan Nebati'nin son söylemlerine bakılırsa bu tür oyunların geleceği de apaçık ortadaydı. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde yabancı yatırımcıya ne gibi avantajlar sağlayacaklar, bunu yakından takip etmemiz gerekecek. Gene gece yarısı resmi gazeteleri beklediğimiz bir sürece girdiğimizi düşünüyorum. Şimdi dolayısıyla dün akşam yapılan güncellemeyle yurt içi yerleşiklerin KKM hesaplarındaki bir pozitiflik ortadan kalkmış durumda. Dolayısıyla dolar Türk lirasının yükselişi yönünde bir değişim olarak görebiliriz bunu. Ancak yabancının da bu hesaptan faydalanabilme imkanı sağlandığı için de burada da bir dolar Türk lirasının düşüşü yönünde Olası bir etki söz konusu ve kur korumalıdan çıkan yerli yatırımcı KKM'ye gelen yabancı yatırımcı ile dengeleniyor gibi bir durum var. Açıkçası burada önümüzdeki süreçte işte ne gibi güncellemeler yapacaklar, bunu yakından takip etmemiz gerekecek. Şu an iyice artık belirsiz bir hal aldı. Çünkü yabancı yatırımcı bunu tercih eder mi? Açıkçası öngörmek çok zor. Ancak önümüzdeki süreçte bir turizm sezonuna giriyoruz. Dolayısıyla bu turizm gelirlerinden dolayı kurda olası düşüşler yabancı yatırımcı için bu mevduat hesabını çok karlı kılacaktır. Çünkü %17, yıllık %17 üzerinden 3 aylık faizi alacaklar. Turizm gelirlerinden ötürü kurdaki düşüşlerle de çıkışları çok daha karlı olacaktır. Bunu değerlendirmek isteyen yabancı yatırımcı olur mu? Yani bugünden bunu öngörebilmemiz pek mümkün değil tabii, ancak bir miktar girişin de olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla dolar Türk lirası grafiklerimize dönersek buradaki şu destek direnç seviyelerimiz daha da önemli hale geldi. Açıkçası şurada 14.56, 14.52 destek bölgemiz kırılacak olursa burada düşüşlerin sertleşebileceğini düşüneceğim. Bunun da altında takip edeceğim destek bölgem 14.34-14.31 aralığından geçiyor. Yani şu aralığın kırılımı çok önemli olacak. Burada gene şu bölgenin de takip edilmesi gerekir. Eğer bu düşüşler hızlanacak olursa bu bölgeden. Şurada bakın yatay bir hareketimiz vardı. Bu yatay bant kırılarak son yükselişimizi başlattık. Dolayısıyla bunun da direnç bölgesi şu an destek olarak çalışacak mı? 14.11, 14.05. Bu destek bölgelerini takip etmemiz gerekecek. Ancak hemen hemen her analizimde bahsetmeye çalıştığım, lütfen şu 18 liradan 10 liraya düşülen şu süreci unutmayalım. Olası bir yaz sonu, sonbahar aylarında bir erken seçim ve bu süreçte anketlerde muhalefetin önde çıkması, risk seven bir yabancı yatırımcı portföyü var. Bunlarda giriş sağlanabilir. Özellikle yaz sonuna doğru sonbaharda bu erken seçim süreci de çok önemli olacak. Tabii bu erken seçime gidebilmek için de öncelikle kuru baskılamaları gerekiyor. Dolayısıyla bu yaz sezonunda gelecek turizm gelirleriyle ben kurda düşüşler olabileceğini düşünüyorum. Bu süreci gören yabancı yatırımcı da bu kur korumalı mevduat hesabına bir geçiş yaşanacak olursa bu düşüşler daha da sertleşebilir. O yüzden grafikleri daha da yakından takip etmemiz gerekecek bu yaz ayları boyunca. Kısa vadede bakanlar için de 14.75, 14.72 bir ara desteğimiz var. Önümüzdeki günlerde bu destek bölgesi de gene takip edilecek. Şimdi hemen hızlıca bir dolar endeksine geçelim.
Dolar endeksinde şu yatay süreci takip ediyoruz. Yukarıda direnç bölgemiz 99.41, 99.28, destek bölgemiz 97.85, 97.71. Bu yatay bant devam ettiği sürece Euro'da veya sterlinde de çok sert hareketler görmeyiz. Ancak dün FED Başkanı'nın bir açıklaması piyasaya düştü. 25 baz puanın da üstünde faiz arttırımları yapılabileceğine yönelik. Bu da tabi dolar endeksinde alımlara sebep oldu. Bu yükseliş de euro dolar paritesine şu sert düşüşle karşılık verdi. Burada bir trend desteğimiz vardı. Bu destek kırıldı. Şu an için takip edeceğimiz direnç bölgesi gene 1.1043-1.10 aralığına çekildi. Bu bölge kırılmadığı sürece bu düşüşlerin devamını daha önceden bahsettiğim şurada bir çift dip yapacak mı sorusunu gündeme getirir. Ancak destek olarak da takip edeceğimiz 1.0940 1.09 aralığı var. Ayrıca şu son oluşan tepenin RSI uyumsuzluğu da vardı ve artık aşırı satımlara geçmeye başladı. Bu da satıcıların güçlendiği anlamına gelir. Dolayısıyla yukarıda 1.1043 geçilmediği sürece aşağıdaki 1.09 desteğini takip ediyor olacağız. Buradan da Euro Türk Lirası'na geçersek, burada da yatay hareketi takip ediyoruz gene. Ara destek direnç bölgemiz 16.32-16.26 aralığında. Yukarıda takip edeceğimiz direnç bölgesi 16.61-16.54. Destek bölgemiz ise 16.05-15.97. 15.97 kırılırsa tekrar şu aralığa döneceğimizi tahmin ediyorum. Ancak tabii bu ay bu kur korumalı mevduattan çıkan para tekrar dövize geçecek olursa burada da şu direnç bölgelerimiz takip edilecek. Buradan sterlin dolara geçelim. Sterlin dolarda uzun süredir takip ettiğimiz şu ters omuz baş omuz formasyonumuz vardı. Şu saat itibariyle bunun boyun çizgisini kırmaya çalışıyor. Bunu yakından takip etmek gerekir. Yukarıda 1.32.49 kapanışları görürsek 1.34'lere kadar bu formasyonun yükselişi gelebilir. Dolayısıyla sterlin Türk lirasının daha güçlü durduğu bir süreci sterlin dolardaki bu yükselişle takip edebiliriz. Buradan sterlin Türk lirasına geçersek, sterlin dolardaki bu yükseliş sterlin Türk lirasında da 19.72-19.67 direnci kırılacak mı? Bu soruyu sormamıza neden oluyor. Bu olası kırılımın hedefi de yukarıda 20 liraya kadar bir yükselişi tetikleyebilir.
Sterlinin daha güçlü durduğu bir süreç izleyecek gibiyiz. Bu sterlin dolardaki hareketten ötürü. Sterlin dolar paritesini yakından takip ederek sterlin Türk lirası yatırımlarını değerlendirebiliriz. Artık açıkçası şu kur korumalı mevduat hesabının sonuçlarını takip edeceğiz. Yurt içi yerleşiklere tanınan hakkın geri alınması dün akşam itibariyle doların yükselişini destekleyebilecek gibi gözüküyor. Ancak önümüzdeki turizm sezonu sürecinde de bir yabancı girişi sağlanacak olursa özellikle turizm gelirleriyle kurun baskılanacağını düşünen bir yabancı yatırımcı bu kur korumalı mevduat hesabından faydalanmak isteyebilir. Böyle bir tehlike her zaman var. Ancak yabancının böyle bir giriş yapacağını düşünmüyorsanız dolar Türk lirası için pozitif bir karar oldu dün akşamki yapılan güncellemeler. Fakat ben gene de bu stop seviyelerini yakından takip etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Evet, kurlardan da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.